İstanbul'da yüksek güvenlikli bir gökdelen ama nasıl olduysa dört hırsız oraya ellerini kollarını sallayarak girdi. Yeni evli çiftin iki yüz bin liralık takısını çaldı. Bu rezidansa bin liradan fazla aidat ödüyoruz diyen çift isyanda.
Otopark girişinden giriyoruz.
Özel güvenlikli lüks bir site. Yeni evliyiz. Düğünde takılan takılarımız, eşyalarımız hepsi gitti ne yazık ki.
Kadın hırsız çetesi yüksek güvenlikli rezidansa girdi. Yeni evli çiftin iki yüz bin liralık düğün takılarını çaldı.
Ben dört bin beş yüz lira buraya kira ödüyorum. bin küsür lira aidat ödüyorum.
Kadın hırsızların hedefinde Sarıyer'de oturan Ayşenur Hakkı Türkoğlu çiftinin evi vardı.
Dört kadın hırsız önce rezidanstaki başka evlere girdi. Sonra da Türkoğlu'nun oturduğu bu eve geldiler. Kapıyı bir kart yardımıyla rahatça açtılar ve doğruca içeri girdiler.
Kapıyla e, duvarın arasına e, kartı bu şekilde yerleştirerekten e, kapıyı zorluyorlar. Kapıyı açıyorlar.
Hırsızlar hemen yatak odasına yöneldi. Dolabın kapağını açtılar ve içi altın dolu çantayı buldular.
Kolyeler, yüzüğü, pırlanta yüzüğü, Trabzon burmalar, bileklikler, bir düğünde takılabilecek her şey e, çalındı. iki yüz bin liraya yakın bir maddi zararımız var.
Yeni evli çift soyulduklarını ertesi günün sabahına kadar fark etmedi. Çünkü kadın hırsızlar takıları eliyle koymuş gibi bulmuştu.
İşe giderken takılarından birini takmak için açtığında birinci kutuyu boş görüyor, ikinciyi boş, sonra hepsini dağıtıyor ve hepsinin boş olduğunu e, görüyor.
Türkoğlu çifti polise haber verdi. Siteye hırsızların kolayca girebildiğini ispatlamak için de arkadaşlarıyla bu güvenlik testini yaptı.
Otopark girişinden giriyoruz. Giriş kapısına doğru geldik. Kartımız yok şu an ve birinin çıkmasını bekliyoruz. Asansörlere doğru yöneliyoruz.
Kimse bir şey sormadı. Ana kapıya geldik. Yine bir şey sorulmadı. Şu anda dokuzuncu kattayız.
Şu an ulaşmak istediğimiz yere de ulaşmış olduk.
Aslında Hakkı Türkoğlu'nun oturduğu rezidansın her köşesinde güvenlik kamerası var. Ancak iddiaya göre yönetim güvenlik kamerasını mağdur olan çifte vermiyor.
Ben burayı güvenli olsun diye tuttum. Hem eşim hem ben maddi manevi burada e, çok büyük zarara uğradık.
Düğün takıları çalınan çiftin tek isteği hırsızların yakalanması.